Tamam mı? Annem baban soracak yine karışık olarak. Buyurun.
Dört.
Ayakkabı.
Aferin.
Sekiz.
Ee,
Hatırlayabilirsin, rahat ol.
bir ağaç.
Aferin.
On dört.
Boş.
Çok güzel.
On bir.
Ee, televizyon.
Yirmi.
Bilgisayar.
Bir.
Aferin.
Bir sandalye.
Tebrik ederim seni Zeynep. Şimdi bu sefer sorum annene babana, sana değil, tamam mı?
Ben e, özellikle e, biliyorsunuz kendi sınıf öğretmeniyle beraber de e, Ceyhan Hocam'la beraber de bu konuyu tartışarak e, size vermeyi uygun gördüm.
Ceyhan Hocam, evet. Evet.
E, evimizde olsun, derslerde olsun ben başarıyı hissediyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Bundan sonraki programlarda devam edeceğiz nasip olursa.
İnşallah. İnşallah. Biz elimizden geldiğini yapmaya çalışıyoruz.
Yani biz
Sizin de fikirlerinizi alalım. Ee, çocuğumuzdaki hafıza ve mentaldeki gelişmenin e, bize olan, bizim size söylediğimiz, söz verdiğimiz vaatlerin yerine gelip gelmediğiyle ilgili birkaç yorum alabilir miyiz?
Biz çok memnunuz. Yok, e, sizden bir şeyimiz yok. Çok çok memnunuz.
<laughs> Sağ olun.
kendine güven, kendine güveni artar, kendine güven artar.
Bayağı bir gelişmeler var. Evet.
Kesinlikle.
De kendine de bu sefer ama aşırı güven var.
Şimdi o ileride bilgiye dönüşünce güzele dönüşecek inşallah. Şimdi aşırı güven kötüdür aslında ama bilgili olursa hiçbir sorun yok. O zaman ayakları sağlam ama bilgisiz aşırı güven olur mu işte tehlikeli.
İnşallah.
Buradaki kazanımlarından dolayı tabii sınıfında belli bir seviye üzerinde görünüyor.
Evet.
Ee, biz de bunu hissettiğimiz için kendi sınıf öğretmeniyle de bu konuyu konuştuk.
Evet.
Ee, yani biraz kendine güven, işte böyle birazcık şey.
Evet. Evet.
O bildiği için biz biliyoruz dedi o da. Yani problem yok dedi. Melih şeyde hmm,
Ceyhan Hocam.
Ceyhan Hocam da e, beraber konuşuyoruz zaman zaman.
Evet. Çok güzel, çok güzel.
Devamlı gidiyorum mesela. on beş günde veya yirmi günde mutlaka gider görüşüyorum.
Çok güzel.
O da takip ediyor. Faydasını görüyoruz. Biz memnunuz.